Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün tekrar Cumhuriyet döneminde göstermeye bağlı edebi metinlerden tiyatroyu, modern tiyatroyu, Cumhuriyet dönemindeki tiyatroyu işleyeceğiz ve bu dersimizde tamamlayacağız, öyle hedefliyorum. Öncelikle Sermet Çağan'la başlayalım. Sermet Çağan'ın en önemli eserleri Ayak Bacak Fabrikası ve Savaş Oyunu sevgili arkadaşlar. En önemli eserleri bunlar. Ve Sermet Çağan, Fakir Baykurt'la birlikte ülkemizin ilk sendika tiyatrosunu kurmuştur. Bu diğerlerinden farklı olduğu için bunun altını çizelim sevgili arkadaşlar. Evet, Fakir Baykurt'la birlikte e, ilk sendika tiyatrosunu kuran kişi Sermet Çağan'dır. E, bazı oyunları Fransızca ve İngilizceye çevrilmiştir. O da yine onu farklı kılıyor sevgili arkadaşlar. Fransızca ve İngilizceye çevrilen oyunlarının varlığından söz ediyoruz. Alman edebiyatı üzerine araştırma yapan sanatçı Alman hükümetince de Schiller ödülüne layık görülmüştür. Ee, ödüllü oyun olan Ayak Bacak Fabrikası'nın provaları sırasında geçirdiği bir kalp krizi sonucu maalesef aramızdan ayrılmıştır. İki tane önemli eseri var. Net bir şekilde aklımızda kalacaktır. O nedenle e, bu iki eseri lütfen unutmayalım. Çünkü seçeneklerde görüyorsunuz test sorularında. Evet, bir diğer sanatçımız Turgut Özakman. E, Fehim Paşa Konağı'yla çokça soruluyor arkadaşlar. Kendisi hem tiyatro yazarı hem roman yazarı biliyorsunuz. Ah Şu Gençler, e, Kaneviçe, Bir Şehnaz Oyun, Duvarların Ötesi isimli eserleri var. Burada eserlerin kapağını görüyorsunuz. Ah Şu Gençler, Pembe Evin Kaderi, Ocak, Kaneviçe, Paramparça gibi önemli eserleri var bir arada. Ve burada gördüğünüz gibi Bir Şehnaz Oyunu kapağını görüyorsunuz. Eser kapaklarını yayıncıların seçmiş olduğu görsellerle gördük. Evet, Turgut Özakman Köln Üniversitesi Tiyatro Bilimi Enstitüsü'ne devam ettikten sonra Devlet Tiyatrosu'na dramaturg olarak girmiştir. E, son dönemlerde tarihle ilgili eserleriyle tanınmaktadır. Siz de biliyorsunuz, popüler olarak okuduğunuz romanlar, romanları söz konusu Turgut Özakman'ın. Özellikle hani Şu Çılgın Türkler adlı belgesel romanıyla adını e, daha da fazla duyduk. Hepimiz biliyoruz. İlk oyunu Pembe Evin Kaderi'nde e, nesil çatışmasını anlatıyor arkadaşlar. Evet, nesil çatışmasını anlatıyor. Bunu şöyle ifade edelim. Evet. E, Fehim Paşa Konağı'nda da e, konusunu tarihten aldığını biliyoruz. Fehim Paşa Konağı önemli arkadaşlar e, ve yazarın dünya görüşünü tarihe yansıttığı oyunları olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Fehim Paşa Konağı ile beraber resimli Osmanlı tarihinde de aynı anlayışla vermiştir. Resimli Osmanlı tarihinde yine aynı mantıkla vermiş. Nasıl vermişti? Tekrar söyleyeyim. E, tarihten alıyor ve yazarın dünya görünüşünü tarihe yansıttığı oyunları olarak karşımızda. E, Pembe Evin Kaderi'nden bahsettim. E, az sonra birkaç eseri hakkında daha bilgi vereyim. Diğer sayfaya geçerek daha net olacak burada. Evet. Burada Aldım kalemimi. Evet. Ah şu gençler yuvarlak içerisine aldım. Ah şu gençlerde neyi anlattı arkadaşlar? Gençlerin sorunlarını, çevreyle ilişkilerini ve düşüncelerini müzikal bir havada verdi. Tamam mı? Çevreyle ilişkilerini gençlerin müzikal bir e, havayla bizlere yansıtmayı amaçladı. Bakayım, duvarların ötesinden bahsedelim. Duvarların ötesinde neden bahsetti? Hapishanede ve kaçak olarak dışarıda bulunan mahkumların ilişkilerini, toplum dışına itilmiş suçluların durumunu anlattı arkadaşlar. Toplum dışına itilmiş suçluların durumunu anlattı. Töre adından anlaşılacağı üzere e, kan davasını attı, anlatıyor. E, bakayım başka. Evet, duvarların ötesinden bahsettik. Kaneviçe'yi söyleyebiliriz. Kaneviçe içinde arkadaşlar aile içi ilişkileri anlattı. Aile içi ilişkiler. Buradan soru geliyor. Onun için bunu da özellikle yazdım. E, aynı zamanda Paramparça e, eserinde de aile ilişkilerini vermiştir. Onu da buraya ekleyebiliriz. Paramparça eserinde de e, oyununda da yine aile içi ilişkileri e, okuyucusuna yansıtmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, e, bunun dışında senaryoları var. Keloğlan Aramızda, Yatık Emine ve Kurtuluş adlı eserleri senaryo haline getirilmiştir. Ve roman olarak da en çok bildiğimiz Şu Çılgın Türklerle beraber Çana, Diriliş Çanakkale bin dokuz yüz on beşi var ve bununla beraber Korkma İnsancık Korkmayla Romantika adlı romanları da söz konusu. Tabii biz tiyatro ünitesinde olduğumuz için en çok soru gelenleri tekrar altını çizmeliyiz. Masum Katiller bir, Kaneviçe iki, Ah Şu Gençler üç, Ocak dört, Duvarların Ötesi beş ve hepsinden önce ise Fehim Paşa Konağı en çok çıkan oyunları. Artı bir Şehnaz oyun çıkıyor arkadaşlar. Kardeş Payı çıkıyor. Yani kısacası Turgut Özakman'ı üst listeye almamız daha önemli olacak. Bence üst listeye alın. E nasıl alacağız? E tabii ki arkadaşlar hikayeleştirerek alacağız. Evet, ah şu gençler var ya, darılmaca yok. Ama bir Şehnaz oyun düzenleyip ne yapmışlar? Fehim Paşa Konağı'nı bile kardeş payı yapmışlar. Ah şu gençler var ya, darılmaca yok ama bir Şehnaz oyun düzenleyip Fehim Paşa Konağı'nı bile kardeş payı yapmışlar. Aralarında paylaşmışlar. Duvarların ötesinde saklanan kaneviçe işlemeli resimli Osmanlı tarihini bulunduğu yerden çıkararak bu pembe evin kaderini değiştirmişler. Neresi orası? Fehim Paşa Konağı. Duvarların ötesinde saklanan kaneviçe işlemeli resimli Osmanlı tarihini bulunduğu yerden çıkararak ne yapmışlar? Pembe evin kaderini değiştirmişler. Bu durumu duyan Yatık Emine, bu durumu duyan Yatık Emine fenalık geçirince Karagöz'ün dönüşünü beklemeden Ne yapmışlar? Romantika Hastane, Romantika Hastanesi'ne kaldırmışlar. Ancak korkma insancık korkma. Neden? Çünkü hala Keloğlan aramızda. Unutma. Şu çılgın Türkler ne yapıp eder? Bir kurtuluş yolu bulur bu duruma. Tekrar alayım son kısmı. Ne oldu? Pembe Evin kaderini değiştirdiler. Kimler? Ah şu gençler. Neden? Çünkü Fehim Paşa konağını kardeş payı yaptılar. Duvarların ötesinde Kaneviçe işlemeli resim Osmanlı tarihini buldular. Ee, bir şehnaz oyun düzenlediler. Ee, bunu duyan kim? Yatık Emine. Yatık Emine ne yaptı? Ee, fenalaştı ve insanlar Karagöz'ün gelmesini beklemeden Romantika Hastanesi'ne kaldırdılar Yatık Emine'yi. Ancak korkma insancık korkma. Neden? Keloğlan aramızda hala ve şu çılgın Türkler ne yapıp edecektir ve bir kurtuluş yolu bulacaklardır. Evet, bir diğer sanatçımız Cahit Atay, Godot'yu Beklemezken, Sultan Gelin, Ormanda, Pusuda, Kırlangıçlar adlı eseri var ki arkadaşlar Sultan Gelin'in e, Beyaz Perde'ye bin dokuz yüz yetmiş üç yılında uyarlandığını görüyorsunuz Türkan Şoray ile beraber. Önemli bir eseri. E, Cahit Atay'ın Godot'yu Beklemezken, Sultan Gelin, Ormanda, Pusuda, Kırlangıçlar adlı eseri var. Ve e, Cahit Atay için şunları da ekleyebiliriz. Konularını köy ve kasaba yaşamlarından almıştır ve toplumcu gerçekte anlayışa yakın bir yazardır. Önemli eserleri söyledim. Yine ekliyorum. Pusudası var, Pervaneler, Mangoma Maskeleri var, Sahildeki Kanepe, Hamdi ve Hamdi, Karaların Mehmetleri çok çıkıyor arkadaşlar. Ormanda, Sultan Gelin zaten filmi yapıldı. Kırlangıçlar sorulabiliyor. Godot'yu Beklemezken e, sorulabiliyor. Evet, Cahit Atay'ın da yine Türk tiyatrosuna hizmetlerini ifade etmiş olduk arkadaşlar. Bir diğer yazarımız Vedat Nedim Tör, İşsizler, Köksüzler, Değişen Adam, e, Fevkal Asriler, Üç Kişi Arasında gibi eserleri var. Ve Yıllar Böyle Geçti şeklinde de bir de hatırası var. E, sahte kahramanları çok biliyoruz e, Vedat Nedim Tör'ün. Kendisi aslında makale ve fıkra yazarlığının yanı sıra roman, sahne oyunları da yazdı arkadaşlar. Ee, önemli tiyatroları Değişen Adam, Fevkal Asriler, İşsizler, Üç Kişi Arasında, Kör, Hayvan Fikri Yedi, e, Köksüzler, İmralı'nın İnsanları, Sanatkar Aşkı, Hep ve Hiç, Siyah Beyaz, Aşağı Yukarı ve Sahte Kahramanlar. Ben önemlilerini çizmeye çalıştım. Sahte Kahramanlar, Değişen Adam, e, Fevkal Asriler, Üç Kişi Arasında ve İşsizler sorulabilecek eserleridir Vedat Nedim Tör'ün.
Evet, bir diğer sanatçı Ekrem, Ekrem Reşit Rey. Lüküs Hayat'la tanıyorsunuz hepiniz. Mutlaka bu söz kalıbını duymuşsunuzdur. Deli Dolu, Saz Caz, Maskara, Havacıva adlı eserleri var. Operetleriyle tanınmış kendisi. Özellikle Lüküs Hayat oldukça önemli. Lüküs Hayat'ın dışında eserleri Deli Dolu, Saz Caz, e, Maskara, Havacıva, Alabanda, Aldırma gibi diğer eserleri de mevcuttur arkadaşlar. Ekrem Reşit Bey. Evet, Vasıf Öngören'e geldik. Vasıf Öngören'in de Asiye Nasıl Kurtulur, Zengin Mutfağı ve Almanya Defteri olmak üzere önemli eserleri var. Oyun Nasıl Oynanmalı, Zengin Mutfağı, Asiye Nasıl Kurtulur, Almanya Defteri. Burada Asiye Nasıl Kurtulur'un kapağını da görüyorsunuz. Evet, Vasıf Öngören önemli bir tiyatrocu yine. E, Haldun Taner'den sonra epik tiyatronun en önemli temsilcisidir. E, Asiye Nasıl Kurtulur ve e, Zengin Mutfağı filme çekilmiştir arkadaşlar. Şener Şen'i görüyorsunuz. E, bir tiyatro afişi var burada. Şu anda da en sonunda sahneleniyordu. Bilmiyorum en son hali nedir. E, ve Beyaz Perde'ye bin dokuz yüz seksen altı yılında da Nasıl Kurtulur Asiye, Asiye Nasıl Kurtulur e, Beyaz Perde'ye çevrilmişti, çekilmişti. Asiye Nasıl Kurtulur? Bundan soru gelirse bundan gelir arkadaşlar. Zengin Mutfağı, Almanya Defteri önemli eserleri. E, mümkünse de gidin arkadaşlar. E, Zengin Mutfağı'na gitmenizi de tavsiye ediyoruz.